E-ticarete Covid döneminde girdik. Hep düşüncelerimiz vardı. Yani böyle girelim mi? Marka yapmak istiyorduk. Markamızı nasıl büyütürüz? Nasıl daha çok geliştiririz? Bunun için kafamızda çok soru işaretleri vardı. İşin aslı çok çekinerek girdim. Ki herkes böyle olduğunu düşünüyorum ama girdikten sonra da ne kadar geç kaldığımızı fark ettim. E-ticaret özellikle maliyetlerimizi düşüren, bizi daha iyi anlatan, sanal ortamda sırf Balıkesir'le bağlı kalmayıp diğer illere de bizi daha güzel tanıtan ve diğer illerde de çok müşterimiz oldu. E-ticaret sayesinde diğer illerde tanıştığımız kişilerle toptan ticaretlerimiz başladı. Aynı zamanda gece uyurken bile para kazanmayı öğrendik bir tık daha. Bir de E-ticaret, biz iki tane markamız var. Bu markada da zaten sağ olsunlar e-ticaret yapan arkadaşların katkıları çok büyüktü bize. Onlar dışarıdan aldıkları bilgileri biz kendi işletmemizle beraber nasıl beraber entegre ederiz? Herkesin çünkü işleyişi farklı. Bizim özellikle sanayide otomotiv grubunda nasıl ilerleyeceğimizi bilemedik. Yani araca birebir, çünkü son tüketiciye ulaşıyorsunuz orada. Belli bir toptan platformu yok. Bununla ilgili de sadece çekincelerimiz işte iadeler nasıl olurdu, o bizi marj nasıl kurtarırdı derken arkadaşlar çok iyi yönetti. Sağ olsun bizde de iki tane yeti bir personelimiz var. Onunla ilgili ayrı bir dükkan şeklinde ilerliyoruz. E-ticaretten mutluyuz aslında.